Bu arabayı hemen satacağım da değerini de nasıl satacağız ki?
Gir arabam nokta com'a, bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran hemen cebine gelsin.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde Trinksat.
Hayalini kurduğun o yüksek model telefon çok mu pahalı? Yeni bir telefona mı ihtiyacın var? O zaman Getmobil'le tanışmanın tam zamanı. Getmobil'de iPhone, Samsung ve birçok popüler markanın yenilenmiş telefonlarını on iki ay vade farksız taksit ve on iki ay garanti avantajıyla kolayca satın alabilirsin. Laptop, tablet ve akıllı saat gibi birçok teknolojik üründe aynı fırsatlarla seni bekliyor. Üstelik N E O S beş yüz kodunu kullanarak on bin T L ve üzeri alışverişlerinde beş yüz T L indirim kazanabilir. Videodaki linki hemen tıklayarak getmobil nokta com'a gidebilirsin. Getmobil, akıllı telefonlarda akıllı tercih yap, cebin rahat etsin.
İlkay dönüyor. Bence Galatasaray için bayağı olumlu bir gelişme İlkay'ın dönmesi.
Çok, çok, çok.
Ee, Leroy Sané de milli arayı iyi değerlendirdi. Almanya'da çok iyi iki maç çıkardı. Bence zaten İlkay dönünce onun da performansı artacak gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü onun oynadığı oyunu en iyi tamamlayabilen ve onun ne yaptığını anlayan İlkay gibi duruyor sahada. Leroy Sané'de. Onlar da Galatasaray'ın avantajı olacak bu dönemde. Ee, Gençler Birliği maçından sonra şey de konuşalım. Bir daha programımız yok. Sen Julia maçı için ne düşünüyorsun?
Şimdi bu, bu, bu tip takımlar ismen insanlara çok cazip gelmeyen takımlar.
Evet.
Hatta daha ileri gideriz. İsmini beğenmediğimiz için biz bunlara genelde köy takımı der, deriz diyor insanlar.
Deriz.
Niye diyorlar bilmiyorum. Bodo Glimt mesela. Köy takımını yendin abi. Fenerbahçe mesela Viktoria Plzen'i yense köy takımını yendin abi falan filan.
Köy takımı tabii.
Kim köy takımı ya? Köy ne yani? Yani şey Belçika, hani Belçika'nın köyü senin buradaki en modern şehirlerinden daha moderndir.
Nerenin köyü bu yani?
Yani ben <laughs> yaşam kalitesi olarak ya köymüş.
Yaşam kalitesi olarak evet.
Ne köy takımı kardeş? Ve o dönem seninle konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Evet.
Bu Bodo Glimt maçı şeye geldi. Yenmesin mi artık falan. Ben maçı seyrettim. Bodo Glimt öyle köy takımı falan değil ha.
Değil.
Bayağı çabuk iyi. Maç üç bir bitmesine rağmen Galatasaray'ı zorladı. Bakma sen maçın üç sıfıra falan geldiğine.
Topu alıp kapadığı dakikalar oldu Galatasaray'a yani çabuk.
Çabuk çabuk oynadılar, ayağa oynadılar, bayağı pozisyon buldular.
Evet. Çok bariz goller kaçırdılar.
Ya bariz goller, maç üç birden bir anda üç iki, üç o durumlara gelecek duruma getirdiler Galatasaray'ı, anladın mı? Bodo Glimt, ben Union Julius falan filan takımının <laughs> falan filan diyemiyorum. Çok zor be abi ya.
U S G'de.
U S G, ha, U S G.
U S G.
U S G'nin Bodo Glimt'ten daha iyi takım olduğunu, daha daha e, profesyonel olduğunu.
Hı
O Bodo Glimt'teki oyuncular biraz amatör ruh çok fazlaydı, anladın mı?
hı.
İşte zaten defanstan çıkarken iki golü öyle yediler.
Evet.
Hani tamam Galatasaray baskı yaptı falan, baskı yaptın da hani iyi futbolcular da orada o baskıyla öyle çalım atayım kendi kalesine.
En azından vurur.
Tabii ki abi topu uzaklaştırır, anladın mı? Sen o baskıyı başka takıma da yapıyorsun. Adam aklını alıyor, çıkıyor. Biraz amatör ruhlardı. Bu U S G takımının ben Bodo Glimt'ten daha E, yani en azından gol, gol yese bir daha iyi, daha zor. Yani onlara gol atmak daha zor olacak. Bir kere onu söyleyeyim.
Hı hı.
Zor maç olacak yani. Millet şimdi bu bu Galatasaray'ın bu gidişinden sonra Ajax'ı maçını da görünce en son Ajax'ı görünce U S G kim dedi? Hiç öyle değil.
Değil.
Ben iddia ediyorum bugün U S G ile Ajax maç yapsın. Benim favorim U S G olur.
Tabii ki. Tabii ki.
Anladın mı? Ben Ajax'ı seyrettim. Ajax hiçbir takıma favori olamaz. Zaten dört maç sıfır puan.
Evet.
Ya hiç sürpriz değil. Nasıl sürpriz değil? Galatasaray maçını seyretmesem derim ki ben bu Ajax nasıl dört maçta sıfır puan almış ya dersin. Çünkü isim marka büyük Ajax. Ama seyrettiğim Ajax dört değil on dört maç oynasa sanki o kadro galip gelemez gibi duruyor yani. Öyle bir takım.
İki tane sıfır puan takım işte. Ajax'la Benfica. Onların maçı var. Çok merak ediyorum maçı kim kazanacak.
Fakat Benfica takımı şu haliyle bile Ajax'tan daha şey.
Daha iyi takım. Evet.
Anladın mı? Fiziksel açıdan da olsun da oyuncuları sertlik, mertlik.
Hocası kötü.
Hocası kim hocası Benfica'nın?
Jose Mourinho.
Ha.
Hocası kötü.
O, ben, o, Mourinho mu çalıştırıyor?
Evet.
Ha, iyi. <laughs> Şimdi millet der ki Benfica'yı kim çalıştırıyor? Abdülkerim ondan bile haberi yok. Bir de o var, anladın mı?
<laughs> Tabii.
Yani arada bir he, an, evet evet öyle de bir derdimiz var, anladın mı?
İroniyi anlamama. <laughs> Evet.
Sen zamanında böyle demiştin. E demiştim de salak abi niye demiştim bak.
<laughs> Niye demiştin? <laughs> Evet.
Hani makarada mıyım değil miydim falan. Benfica'nın hocası ne Mourinho mu falan. Yani ilgilenmiyorum anlamında söylüyorum.
Evet.
Benfica'nın hocası Mourinho. İlgilenmiyorum.
Kötü. Kötü bir hocaları var.
Evet ama şeyden çıktı. Hani ilgilenmediğim şey şu. Hastalık halini almış. Adam çalışmış, başarısız olmuş ve gitmiş. Yok abi gidemiyor. Bizim ülkemizden bir türlü gidemedi adam. Spor programı hala Mourinho konuşuyor.
Ama kendi çok şey yaptı ya gittikten sonra kendi çok konuştu.
Tamam da şimdi Fenerbahçe'yle hiç ilgisi olmayan adam bile şahsi şey. Mesela Ahmet Çakar'ın Mourinho'yla ne ilgisi olur? Bizim Ahmet Çakar'ın. yedi yirmi dört. Beyaz T V'de, Beyaz Futbol'da, burada da. O Mourinho yok mu o Mourinho? Onun Allah belasını versin. Oralarda yani hala. Ya tanımazsın etmezsin. Adam seni hiç tanımaz. Sen onu hiç tanımazsın. Ona bir taktı buradayken kafayı.
Hı hı.
Tamam mı? Öyle gidiyor. Bizim Türk medyasında böyle şeyler vardır. Anladın mı? Birine kafayı takar ya, artık o adam ölmeden huzur bulmazlar. Ya eleştirdin, ağzına geleni söyledin, gitti. Yok artık adam yok yani, yok. Başka ülkede başka, anladın mı? Fakat dikkat et. Ben böyle şeylere çok tutuluyorum. Benim için bitti mesela. Mourinho. Sevabıyla, günahıyla bitti. Bitti abi. Yani hala onun peşinde dur.
Ben Benfica açısından değerlendirdim.
Kim?
Takım çok kötü durumda diye Benfica açısından.
Ben de Benfica.
Benfica'yı sevdiğim bir takımdır.
Benfica güzel. Ben de evet. Bu, bu U S G'nin o.
Bizim Kerem Övet'in kulakları çınlasın. Ben Sporting düşmanı oldum onun yüzünden. O Sportingli diye.
Kim?
Kerem Övet'in kulakları çınlasın. O Sporting'i.
Kerem Övet Sportingli mi?
Evet, Sportingli. Ben de ona o çok Sporting övdüğü için Benficalı oldum. Sonra gitti Benfica Jose Mourinho'yu getirdi. Çok sıkıntılı oldu yani.
Ha.
Yiyeceğiz hoca, yiyeceğiz.
Kerem Övet nereli? Annesi babası.
Türkiye. <laughs>
Ben de onu anlamıyorum. Ben yıllardır Ali Ece'ye de takılırdım. Ali Ece'nin suratına da söyledim. Liverpool yeniliyor ağlıyordu. O bir stoperi vardı. Lauren de Lauren, Lauren de Lauren parçalıyordu kendini, anladın mı?
Lovren.
Lan buna ne oluyor diyorum. Lauren kim yani, anladın mı? Yani Ali Ece yani nedir abi bu? Ben, ben de bunu anlamıyorum. Yani bir ana baba mesela Yozgat'ın bilmem ne köyünden annem. Ne güzel. Babam Urfa'dan bilmem ne aşiretinin yedi kuşak ötesinden bir ağa. Babam, annem, Yozgat, Urfa. Aslanlar gibi Türkiye. Adam Glasgow Rangers hayranı fanatiği. Ne oluyoruz kardeşim? Ne oluyoruz? Tamam sev mev de bu aşırı taraftarlık ne? Kerem evet Sporting Lisbon ne?
Evet.
Sen nerelisin? Ya var mı öyle bir takımı?
Ben Real Madrid'i severim. Ama öyle Real Madrid'liyim diyeceğim bir durum yok. United'ı severdim, bıraktım.
Ha, aferin, sağlıklı olsun. Benim de beğendiğim takımlar var.
Yani maçını onu izlerken onu tercih ederim yani.
Abi yenilince üzülüyorlar, ben ona kızıyorum ya.
Yok ya, yenince üzülmüyorum.
Liverpool yeniliyor, Ali Ece karaları bağlıyor ya. Böyle bir şey olur mu arkadaş?
Ya ben Galatasaray yenince de üzülmüyorum ki bu arada. Benim öyle bir ben, ben de düdük çaldıktan sonra mevzu bitiyor.
Galatasaray yenilince üzülmüyor musun?
Üzülüyorum o anlık. Düdükten sonra hiç umurumda olmuyor. Düdükten sonra.
Aa sen iyi misin? Ben dört gün kendime, dört gün sonra atıyorum ben. Fenerbahçe yeniliyor ya. Üç gün dört gün sonra öbür maç gelince bir toparlıyorum. Sen hemen geçiyor mu sende?
Hemen geçiyor. Ben de düdükten sonra hiçbir şey kalmıyor ama o biraz mesleki, biliyor musun? Çünkü ben hep canlı yayında çalıştım. Yani editörken de şeydeyken de ve hep yayına girdim. Yani şimdi yayına girerken o duyguyu bırakmak gerekiyor. Çünkü onunla yayın yapamazsın yani. Hani yeri geliyor işte Fenerbahçe'nin şampiyonluk yayınını yaptım. Yeri geliyor Beşiktaş şampiyonluk yayını yaptım. Başakşehir yaptım. O duyguyla onları yapamazsın ki. Orada artık onu kapıda bırakıyorsun rejiye girerken yani. Maç bittiği gibi yayına gire gire onu öğrendim.
Tam profesyonel olmuş Berk.
Profesör.
Tamam mı? Oldu bitti. Geçti. Acımadı ki işime bakayım ha. Yok.
Tabii düdükten sonra biter bende.
Yok. Galatasaray Fener yenilince benim canım çok acıyor. Çok acıyor. İki gün, üç gün ben daha amatörüm. Sen bu işin şeyi olmuşsun. <laughs> Sen bu işin şeyi olmuşsun. Profesyoneli.
Profesyonel.
Aslında bu işin profesyonelidir o ama eski ben eski deyimleri seviyorum ya. Millet hemen kötüye çekiyor. Artık sen kaşarlanmışsın derler.
Evet.
İnsanlar bunu hakaret gibi anlıyor.
Yok değil.
Halbuki kaşarlanmışsın. Hani artık bu işte anladın mı? O kadar şey olmuşsun ki artık duyguların seni tak hemen o, o havadan çıkıp başka bir havaya.
Evet.
Çok gün görmüşsün, çok olay yaşamışsın demektir kaşarlanmak.
Evet. Evet.
Yani kaşar peynir böyle ne kadar uzun süre kalsa daha makbul olur değil mi? Eski kaşar falan da.
Eski kaşar çok güzeldir.
Evet. Oğlum sen ne eski kaşarsın deyince herife hakaret ediyormuşsun gibi anlar.
Güzel bir şey söylüyorsun aslında.
Evet, güzel bir şey. Ya diyorum sen ne eski kaşarsın? Yani sen eskilerden falan öyle hayat tecrübelerin var ki görmediğin, yaşamadığın kalmamış.
Lezzetli hale gelmişsin artık.
Bravo, lezzetli.
Hayata karşı.
Tamam abartma, lezzetli hale gelmişsin falan filan böyle.
<laughs>
Biz şimdi zaten bizi seyreden nesil hemen der ki aa falan tamam. Güzel. Sen bravo.
Bendeki mevzu o.
Sen hakikaten kaşarlanmışsın yani.
Tabii tabii. O zaman şey geçelim.
<laughs> Tabii tabii yok. <laughs> Ya bravo Berk yani.
Fenerbahçe'ye geçelim o zaman burada.
Tamam.
Tamam. O zaman Galatasaray'da santrafor kim oynamalı? Yorumlara yazın. Bekliyoruz. Fenerbahçe'ye geçiyoruz.
Eğer bu yorumlarda Barış Alper oynamalı, Icardi oynamamalı ağır basarsa pes diyeceğim Allah.
Öyle, öyle olmalı.
Ben de öyle olacağını düşünüyorum ama ben pes derim yani. Vallahi pes derim yani.
Tabii sen futbolcu olduğun için biraz farklı olur. Sen futbolcuya vefayı daha üstte tutuyorsun gibi.
Ya değil yani, yani babamın oğlu değil yani ben yani söylediğim adam Icardi yani.
Tabii.
Hani ben, ben benim vefa duygum var, şu oynasın falan, hani öyle bir durumum yok benim.
Evet.
Ben adamın bu halde bile yapabilir olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ya, moral motivasyonla bir birçok şeyin önüne geçilebilir yani aşamasını yapabilir Icardi. Kendini öyle bir konsantre eder ki mesela, anladın mı?
Hı hı.
Evet, iki üç kilo fazlayla da üç dört kilo fazlayla da şimdi diyecek ki ne üç dört kilo abi, herifin en az on kilo fazlası var falan. Bilmiyorum ben yani ben Icardi'nin çok yetenekli olduğunu biliyorum, görüyorum. Ben bu şartta eğer Osimhen oynayamayacak durumdaysa bütün maçlarda hepsine Icardi ile başlarım. Velev ki bir maçta kötü de oynasa.